Ve Fransa'ya gideceğiz. Mezarda emeklilik yasasında ısrar Fransa'daki yangını körüklemeye devam ediyor. Gensorudan kıl payı kurtulan Macron için köprüden önce son çıkış referandum gibi görünüyor.
Fransa'da mezarda emeklilik yasası sosyal ve siyasal bir krize evrildi. Pazartesi akşamı hükümet aleyhindeki gensoru önerisi sadece dokuz oy farkla reddedildi. Sendikaların grev çağrısı sokakların yangınını da körükledi. Masada kalan tek seçenek referandum. Bunun için de yüz seksen beş milletvekili veya dokuz yüz yirmi beş senatörün imzası gerekiyor. Temizlik işçilerinin grevi sebebiyle büyüyen çöp dağları yerini geceleri alevlere bırakıyor. İtfaiye ekipleri gibi hükümet de bu yangını söndürmenin bir yolunu arıyor. Ülkede kaosun sona ermesi için Macron'un başvurmadığı diğer seçenekse kendi partisinin de çağrıda bulunduğu üzere mezarda emeklilik yasasını uygulamamak.